Şebnem Şirin yirmi yedi Ekim iki bin yirmi birde erkek şiddetiyle aramızdan ayrıldı. Gencecikti, pırıl pırıldı. Daha yirmi beş yaşındaydı, parlak bir geleceği olacaktı ama o gün, o karanlık günde Şebnem yanımızdan ayrıldı. Şebnem yaşadığımız örneklerden sadece bir tanesi. Geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında dört yüz yirmi beş tane kadın bu yolda aramızdan ayrıldı. Bir sürü yol arkadaşımla, belediye başkanlarımla, kadın kollarımla, herkesle beraber açmak istiyoruz. Yolumuz açık olsun derken yolumuz cinayetsiz, kadın cinayetsiz olsun diyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun.